Kaydırdım. Buradan bir zincir çekerek arkadaşlar birleştirdim. Zincir çekmeden de yapılır arkadaşlar. Şu şekilde ben şu kısmını yapacağız şimdi. Ee, ters sık iğne ama her zincir başına değil de ters sık iğnemizi iki tane atlıyorum ki şu kısımda toplayacağız arkadaşlar. Ee, bir atlıyorum, bir batıyorum. Aralarda birer tane bırakarak ters sık iğnemizi şöyle bakın, biri bıraktım, bir bıraktım. Elimi kavrayamıyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle ilmeğinizi biraz uzatabilirsiniz. Bir bırakıp diğerine ters sık iğne yaparak bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir bırakıyorum. Bakın bir, ikinci önden arkaya koyuyorum, ilmeğimi alıp bir bıraktım, ikinciye bir bıraktım, ikinciye arkadaşlar. Bu da babetimizin kenar kısmı oluyor. Son bunu da yapacağız. Son kaydırmayı da yaptıktan sonra babetimiz bitecek. Şu şekilde çok güzel muntazam bir kenarlar oluyor. Topluyoruz. Babetimizin bu kısmı da toparlanacak inşallah arkadaşlar. Şöyle sonuna kadar e, yaptım ben arkadaşlar. E, kaydırma tekniğimi iki bir bırakarak ikinciye hep arada bir tane bırakıyorum. Bunu çevirdim, ipimi, e, ilmeğimi aldım. Burada sabitleyip e, motifimin üzerine Şu kısmı sabitleyeceğim arkadaşlar. Burası e, kenar kısmı. Şimdi motifimizin üzerine arkadaşlar bir sıra e, normal e, sık iğne gideceğiz. Çok özür dilerim. Evet, sık iğne gideceğiz normal. Her birini tersten yapıyorum ben bu işlemi. Çünkü tersten e, kaydırma yapacağım ben. İç kısmından görünmesin diye. Her birine bir sık iğne yapalım. Sık iğne. Kaydırma tekniği yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok özür diliyorum. Kaydırma tekniği yapacağız. Ya ilk denemem olduğu için inanın e, unutabiliyorum ben de. Çünkü model çok sıkı yapmayın bu kaydırma tekniklerini arkadaşlar. Tekrar bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kaydırma tekniğini motifimizi tersten yapıyorum. Şimdi arkadaşlar sonuna kadar geldim, dibine de yaptım. Ben hemen e, şu babetimin üstten e, ters sık iğne yapmıştım. Hemen iç kısmından şu ilk ters sık iğnemizi e, kaydırmamı ben buralarda yapacağım arkadaşlar. Şu boşluklara batacağız bakın. Şimdi göstereceğim tekrar. Aralarda onlar zaten belli oluyor. Hem dışarıdan görüntüsü e, olmuyor e, sık iğnenin, kaydırmanın, kaydırma tekniğinin iç tarafta kalıyor. E, bir de e, ters sık iğnenin modeli, yani şu görüntüsü bozulmuyor. Dışarıdan yaptığım zaman e, Şurada bakın, aralara bakın arkadaşlar. Boşluklar zaten belli oluyor. Battık hemen yanındakine kaydırma tekniğiyle buraya battım. Bir yanındakine, bir yanındakine hemen, yani o dışarıdan ters sık iğne yaptığımız yerlerin dibine. Orada boşluklar belli zaten arkadaşlar. Şuralara batıyoruz. Bakın iç tarafta kalıyor sık iğnemiz, ter, kaydırmamız. Dışarıdan da görüntüsü e, bozulmuyor yaptığımız ters sık iğnenin. Şu şekilde bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Babetimiz bu kadardı. Bakın ter, kaydırmamız içeride kaldı iç kısmında. E, bitirelim. Bu kadar bitti. Sonuna kadar gelip bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, babetlerimizi bitirdik. Son kaydırma tekniğini şu üç kısmından iplerimi gizledim. Onlara yakacağım. İç kısmından yaptım arkadaşlar. Bu şekildeydi. Anlatımım bu kadardı. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle.